Bir Çin atasözünde der ki, bir yıl sonrasıysa düşündüğün tohum ek. Ağaç dik 10 yıl sonrasıysa tasarladığın. Ama düşünüyorsan 100 yıl ötesini halkı eğit o zaman. Bir kez tohum ekersen bir kez ürün alırsın. Bir kez ağaç dikersen 10 kez ürün alırsın. 100 kez olur bu ürün eğitirsen toplumu. Birisine bir balık versen doyar bir defa. Balık tutmayı öğret, doysun ömür boyunca. Madem asıl marifet balık tutmayı öğretmek, en doğru yerlerden birindeyiz o zaman. Bağcılar'da Bağlar Mahallesi'nde bulunan Profesör Doktor Necmettin Erbakan Fen Lisesi'ni görelim istedik ve geldik. Hemen belirtelim, oldukça yeni bir okul burası. Yani henüz çiçeği burnunda. Bağcılar Belediyesi ve İstanbul Valiliği Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı tarafından yapımına 2016 yılında başlanan okul, 2018 yılında tamamlanarak 2018-2019 eğitim öğretim yılına hazır hale getirilmiş. 29 Ekim 1926'da Sinop'ta doğmuş olan Türk siyasi tarihinin önemli isimlerinden merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın adı verilmiş okula. Bağcılar'da bulunan tek fen lisesi burası. Okulun oldukça geniş bahçesinde basketbol potasının önünden geçerken dayanamıyor, içeri giriyor ve biraz antrenman yapıyoruz. 24 dersliği bulunan okulun öğrenci sayısı 330. Okulda yaklaşık 21 öğretmen görev yapıyor. Okulun koridorlarında gezinirken duvarda yapılmış oldukça güzel çizimler görüyoruz. Teknolojik imkanlarla donatılmış olan bu okulda fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, resim, müzik ve yabancı dil atölyeleri, Bilişim teknolojisi sınıfı, revir, muayene odası, rehberlik servisi ve beden eğitimi salonu bulunuyor. Fizik, kimya ve biyoloji dersleri ağırlıkta okulda. Zaten duvarlarda bunu teyit ediyor. Baksanıza, koridorlarda derslerde öğrenilenleri pekiştirmek mümkün. Aman eksik bir nokta kalmasın. Öğrenciler yabancı dil olaraksa İngilizce ve Almanca eğitimi alıyorlar. Koridorda masa tenisi görüyoruz. Hep ders olmaz tabii. Okçuluk, keman, bağlama, gitar ve piyano dersleri de alabiliyor okulun öğrencileri. Bu okuldan mezun olan öğrenciler geleceğin bilim insanları olarak bizleri gururlandıracaklar. Gençlerine aydınlık eğitim kurumları sunan nesillere ne mutlu ki onların gelecekleri daha da aydınlıktır. Bir sevdadır Bağcılar.